Beraberce faiz artışı yaptığınız bugünkü Merkez Bankası yönetiminden memnun olduğunuzu açıkladığınıza göre ki çok memnunuz, iyi ekip kurduk, yeni dönem dediniz ve faiz artışını da beraberce yaptınız. Şimdi yine soruyorum. Daha evvel Maliye Bakanlığı yapmış kişilerden, Merkez Bankası Başkanlığı yapmış olan kişilerden ve geçmiş ekonomi yönetiminde, bürokraside görev almış insanlardan helallik istemeyi düşünüyor musunuz? Bu soruları size soruyorum. Sizin senelerdir haksızca iftira attığınız, suçladığınız, hakkına girdiğiniz, hatta miting meydanlarında yuhalattığınız arkadaşlarımızın hepsinin hakkını artık bugün teslim etmeniz gerekmiyor mu? Eğer hak, hukuk, kul hakkı kavramları sizin için önemliyse, yuhalattığınız, rencide ettiğiniz tüm bu insanlardan helallik dilemelisiniz. Fakirleşmesine sebep olduğunuz milletimize de bir açıklama yapmak zorundasınız. Adeta kibrit çakılıp yakılan 130 milyar dolarlık döviz rezervini, hazinenin 1 trilyon 860 milyar liraya çıkan 2 yılda ikiye katlayan borcunu, yaşanan tüm kayıpları, mağduriyetleri açıklamak zorundasınız. Ülkemizin itibarının niçin kaybolduğunu izah etmelisiniz. Ve son olarak bir kez daha hatırlatıyoruz. Bakan olarak görevlendirdiğiniz akrabanızın ortadan kaybolmasıyla milletimizin ödediği bu ağır bedelin sorumluluğu buharlaşmaz, ortadan kaybolmaz. Partili bir cumhurbaşkanı olmayı, yani taraflı bir cumhurbaşkanı olmayı tercih eden sizsiniz. Bu sistemdeki yetki sizdedir ama sorumluluk da sizdedir. Siyasi sorumluluğunuzun gereği olarak vatandaşlarımıza bir açıklama yapma borcunuz var. Bunu tekrar hatırlatmak isteriz.